Merhaba sevgili çocuklar. Zaman ölçüleri dersimizin 3. konusu tarih dönüşümleri. Bir önceki dersimizde saat, dakika ve saniye dönüşümlerini işledik. Şimdi de tarih dönüşümlerini işliyoruz. Burada sırasıyla dönüşümler verilmiş ve sonra 3 tane de soru eklenmiş. Şimdi bunları beraberce yapalım. Bir yıl 4 mevsimden oluşuyor. Bunu biliyorsunuz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bir yılın içerisinde 12 ay var. Ocak'la başlayıp Aralık'a doğru giden aylar. Bir yıl 52 haftadan oluşuyor. Ordunun plakası. Ve bir yılda 365 gün var. Bunlara zaten fen bilimleri dersinden de hakimiz. Bunlar bir yılın dönüşümleriydi. Şimdi bir ayın dönüşümleri var. Arkadaşlar bir ay matematikte 4 hafta olarak kabul ediliyor. Ve bir ayın içerisinde de matematik işlemlerinde 30 gün kabul ediliyor. Bir hafta 7 günden oluşuyor ve bir önceki dersimizden hatırlarız. Bir günde 24 saatten oluşuyor. Şimdi yan taraftaki örneklerimizi beraber cevaplayalım. 2 yılda kaç mevsim vardır? Bir yılda 4 mevsim varsa 2 yılda 8 mevsim vardır. 2 yıl kaç ay sürer? 1 yıl 12 aysa 2 yılda da 24, 2 çarpı 12'den 24 ay vardır. 2 yıl kaç hafta sürer? 1 yılda 52 hafta vardı. O zaman 2 yılda 2 çarpı 52'den 104 hafta vardır. 2 yıl kaç gündür? 1 yılda 365 gün varsa 2 çarpı 365 730 gün yapar. Şimdi ay dönüşümleri var. 3 ay kaç haftadır? Bir ayın içerisinde 4 hafta varsa 3 ay 3 çarpı 4 hafta için 12 hafta yapar. Peki 3 ay kaç gün sürer? Bir ayımızın içinde 30 gün var. O zaman 3 ay sorduğuna göre 3 çarpı 30 90 gün yapar. Bir de hafta dönüşümü. 5 hafta kaç gün yapar? Bir haftanın içinde 7 gün olduğuna göre 5 haftada 7 kere 5 35 gün yapar. Burada dikkat etmeniz gereken şey sorulanla istenilen tarih dönüşümlerini birbirine çevirmeniz. Şimdi 30 ayı yıl ve ay olarak böleceğiz. Arkadaşlar unutmayın, bir yılda 12 ay var ve 12'şer ritmik saymada 30'a en yakın olan yıl 2. Yani 12, 24. 24 ay saydıktan sonra 30'a 6 ay kalıyor. Yani 2 yıl 6 ay. 40 ay 12'şer ritmik saymada en yakın 36, 12, 24, 36 yani 3 yılı tamamlıyoruz ve 40'a tamamlamak için 36'yı 4 ayımız kalıyor. 48 ay, fark ettiyseniz ay yazmadım çünkü 12'ye tam bölünüyor. Bu da 4 yıl yapıyor 48 ayın yıla çevrilmiş hali. Günleri aya çevirelim. 100 gün aya çevrilecek. Arkadaşlar bir ay 30 gündü. 30, 60, 90 en yakın olduğu aralık 3 ay 90 gün sürüyor. 90 ile 100 arasında da 10 günü Tamamlıyoruz. 150 gün, fark ettiyseniz yine gün yazmadım çünkü 30'a tam bölünüyor ve 5 ay yapıyor. 150'yi 30'a böldüğümde karşılıklı sıfırlarını atıyorum. 15'i de 3'e bölüyorum, 5 ay yapıyor. En sonda haftanın gün haline çevrilmiş hali var. Arkadaşlar bir hafta 7 gün yapıyor. 7 hafta 7 çarpı 7'den 49. 49 güne 3 gün eklersem yine ordunun plakası 52 gün yapar. Uzun bir sorumuz, 2 ay 2 hafta 5 günü güne çevireceğiz. 2 ayda toplam 30 60 60 gün var. 2 haftada 7 çarpı 2'den 14 gün var ve bir de 5 gün. Bunların hepsini toplarsak 79 gün yapar. Yan sayfadaki sorularımızla dersimize devam edelim. Soru şöyle. 9 ay 10 gün süren hamilelik kaç gün sürmüştür? Evet, tam doğum yapan bir anne bebeğini karnında kaç gün taşımıştır? Ne yapıyoruz arkadaşlar? 9 ile 30'u çarpıyoruz. Yani ayı güne çeviriyoruz. 9 çarpı 30 270 gün ve diğer 10 günü de buna ekliyoruz. Yani toplamda 280 gün anne karnında geçmiş oluyor. Annelerimizin ellerinden öpüyoruz. Soru 2. 80 günde dünya turunu tamamlayan Mert'in yolculuğu kaç hafta kaç gündür? 80 günü haftaya bölüyoruz. Haftadan kastım 7 gün. 80 günü hafta sorduğu için 7'ye bölüyoruz. 80 bölü 7 ve geriye 3 günümüz kalıyor. Yani cevabımız 11 hafta ve kalan da gün olduğu için, çünkü gün sayısını haftaya bölmüştük. Demek ki günden geriye de gün kalır. O yüzden 11 hafta 3 gün sürmüş. 11 hafta 3 gün boyunca yolculuk yapmış. Son sorumuz, 6 ay 2 hafta süren kursumuz kaç gün sürmüştür? Arkadaşlar hem ayı hem haftayı güne çeviriyoruz. Bir ay 30 gündü. Demek ki 6 ay için 6 çarpı 30 180 gün. 2 haftayı da güne çevirirsek bir hafta 7 gün, 7 çarpı 2 bu da 14 gün yapıyor. İkisini topladığımızda cevabımız 194 gün yapıyor. Dersimiz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar arkadaşlar.